Jelatinde söylediğim gibi protein maddelerdir. E, bu protein maddelerin bir özelliği e, biyolojik bünyede, yani insan ve hayvanlarda birçok olayları, kimyasal olayları hızlandırarak, yani katalizör vazifesi görerek fonksiyon ifa ederler. Genel manada bu enzim olayını böylece ifade edelim ve e, faydalı enzimler olarak insanda, insan vücudunda bin üç yüz civarında enzim var. Bu enzimler sayesinde hayatiyetini en canlı bir şekilde devam ettiriyor insanoğlu. Şimdi bu enzimlerin tabii kullanma yerleri de farklı. Mesela bugün çamaşır deterjanlarında da enzim var. E, peynir üretiminde de enzim var. E, neden çamaşır e, deterjanında enzim var? O biyolojik lekeleri, biyolojik kalıntıları temizlemek için bu enzimleri e, devreye sokuyoruz çamaşırda. Ve onlar geliyor, o organik maddeyi e, kemirerek, yiyerek çamaşırdan e, kurtarıyor. Demek ki bu enzimler çok enteresan bir e, grubu teşkil ediyor. Şimdi bunlardan bir grupta peynirde, yani sütün peynirleşmesini sağlıyor. Ki buna işte peynir mayası diyoruz veyahut da enzim diyoruz, starter diyoruz. Ona benzer çeşitli isimler kullanılıyor. Şimdi peynirde kullanılan mayaları veyahut da enzimleri dört gruba ayırabiliriz. Bitkisel mayalar, hayvani yağlar, şey, hayvani e, mayalar veya enzimler, e, mikrobiyel enzimler veya mayalar, bir de genetik yapısı değiştirilmiş mayalar. Dört çeşit maya var bugün. Hayvani e, e, mayalar veyahut da enzimler genellikle hayvanların şirdenlerinden yapılır. Yani hayvanların dördüncü midesi denilen o mide kısmında e, kısmı alınır, kurutulur. İşte ondan sonra tekrar sulandırılır, içine bir takım maddeler konulur ve neticede bir e, sıvı, yani içinde peynir enzimleri oluşmuş sıvı elde edilir. Bu sıvı süte e, konduğu zaman, eklendiği zaman e, onun kesilmesini sağlar. Yani sütün kesik haline gelmesini sağlar ki işte kesik bizim peynirin yapılışının temelini teşkil ediyor. Şimdi burada bu olayı meydana getirecek olan enzimin e, mutlaka helal olması lazım. Sağlığa faydalı şekilde oluşması lazım. Yani bütün bu faktörleri dikkate aldığımız zaman tabii maya bizim için çok önem arz eden bir durum ortaya çıkartıyor. <clears throat> Bugün Türkiye'de e, maya olayında e, bir keşmekeşlik var. Bunun sebebi Türk Gıda Kodeksi'dir. Çünkü açıklık getirtmiyor. Yani tüketiciyi rahatlatacak bir etiketi, etiket düzenini getirtmiyor. Dolayısıyla dikkat edin, bakın peynir e, üreticilerinin e, ürünlerinin üzerine hiç yuvarlak yani işte peynir mayası kullanılmıştır diyor, o kadar. Ama hangi peynir mayası kullanmış? Ben bilmek istiyorum. Benim bu bilgi e, hakkımı neden e, ketmediyor? Gıda Kodeksi maalesef. Çünkü Gıda Kodeksi'ne göre işte üretilmiştir diye bir not koyarak kendini hallediyor.
Hocam, tüketici kanunu, öte yandan etiket ve fiyat yönetmeliği ürünün içerisinde ne olursa olsun, miktar ve oranı ne olursa olsun yazma zorunluluğunu getiriyor. Yani
Öyle olması gerekirken işte maalesef bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Dolayısıyla biz bugün e, mikrobiyel maya yaygın olarak kullanıldığı ifade ediliyor ama büyük bir kısmı dışarıdan ithal ediliyor. Ee, Avustralya'dan, Belçika'dan, Hollanda'dan, belki daha bilmediğimiz birçok ülkelerden. Bunu bile biz yapamıyoruz. Halbuki elli yıl öncesine kadar bu peynir bizim Anadolu'nun e, köylü, köylerimizde üretilir halde e, bulduğumuz bir üründü. Ve yüzde yüz garantili ve kaliteli bir üründü. Yani yediğimiz zaman bir lezzet alıyorduk. Ama maalesef bu kitle imalatı bu çeşitliliği de öldürdü. Ki bugün bu problem Avrupa'da da. Avrupa'da bugün şimdi e, bu çeşitliliği tekrar kazandırmak için köylüleri teşvik ediyor. Köyleri teşvik ediyor ki e, köy peynirleri ortaya çıksın ve e, pazarda çeşitli peynirler olsun. Bugün dikkat ederseniz bizim kitle imalatı yapan fabrikalar bir takım e, yerli ürünlerimizi taklit ediyor ama hiçbir zaman biz o lezzeti, o kaliteyi onlarda bulamıyoruz. Neden? Çünkü o, o kendi yerinde üretildiği zaman, mesela bir Urfa'nın efendim e, şey peynirini, şimdi ismini hatırlayamadım, o topak şeklinde olan peynirini üretiyorlar. İşte Urfa peyniri diye yazıyorlar ama Urfa'da üretildiği gibi aynı lezzeti almıyoruz. Neden? Çünkü o oranın e, hayvanın sütünde bir lezzet farklılığı var. Yani o yörenin kendine has bir özelliği var ve o özelliği mutlaka kendisi ürettiği zaman e, kendi ürününde oluşuyor. Mesela ben e, Erzincan peyniri biliyorsunuz meşhur. E, internette şey yaptım. Bu valilik e, Peynir mayası Erzincan'da nasıl üretilirmiş zamanında, ki sanmıyorum bugün halen e, devam ediyor mu? Davar şirdeni, gendime, bağ yaprağı ve maya otu bir kapta kaynatılır. Bakın mayanın nasıl elde edileceğini şey yapmış. Küçük bir küpte bekletilir. Bir hafta veya on gün sonra peynir mayası oluşur. Buyurun. İyice süzülür. İşte ondan sonra da e, maya olarak kullanılır.
Evet.
Efendim, bir özür dilerim, bir tane de bu şeylerde Yörüklerin sitesinde şey yaptım.
Şimdi hocam,
Peynir mayası elde etmek diyor. Taze oğlak veya kuzu kesilir. Annesinden emdiği ilk süt, ağız denilen, midesinde bir yuvarlak halinde bulunduğu için bu yuvarlak oradan alınarak ezilip suyla karıştırılır. Bir bardağa konulur ve peynir mayası olarak kullanılır.
evet.
Bakın ne kadar güzel şeyler var.
Hocam şimdi e, maya ile ilgili son noktayı koyalım zira zamanımız dar. Aslında konuda çok önemli. E, peynirciler peynir mayasının hangi hayvandan, hangi bitkiden elde edildiğini peynirlerin üzerine yazmıyor. Bu da şüphelere sebep oluyor dediniz. Burada bir nokta koyalım. E, Emin Bey size geçelim. Süt e, süremiz de dar aslında. Sütte bir bozulma var mı? E, çiğ süt bulamıyoruz şu anda piyasada. Mecburen ya pastörize edilmiş süt içiriliyor çocuklara veyahut da paketlenmiş e, süt içiriliyor. Pastörize süt günlük ve sıkıntı olduğu söyleniyor. İçinde bazı katkı maddelerinin varlığından bahsediliyor. Paketli sütler de paketlenirken e, yüksek ısıda bekletildiği için içindeki besinin öldüğü ifade ediliyor. Doğru mudur? Çocuklar hangi sütü tüketmeli?
Aslında tabii zor. Biz genellikle sütü tavsiye etmiyoruz. Yani annesi mümkün olduğu kadar uzun süre emzirsin diyoruz. Zaten bütün canlıların sütü kendi yavruları için faydalı. Bütün tıp camiasında ve bütün dünyada yanlış bir kavram vardı. İşte sütten kalsiyum alınır, süt boy uzatır, süt besleyicidir diye. Aslında sütten kalsiyumu alamıyoruz. Çünkü sütteki kalsiyumla fosfor oranı bir nokta bir ile bir gibi, yani bire bir gibi. Ama anne sütündeki kalsiyum iki, fosfor bir olduğu için emilim iyi oluyor. Fakat e, baktığımız zaman doğada kalsiyum kaynağı olarak işte roka, ıspanak, maydanoz, dereotu gibi yeşilliklerde e, kalsiyum ve fosfor oranı ikiye bir ve daha fazla olduğu için e, bizim sindirim sistemimiz tarafından emiliyor. Yani süt iyi bir kalsiyum kaynağı değil. Daha doğrusu süt kalsiyum kaynağı değil. Sütler e, uzun süre dayansın veya sütlere karışan mikroplar yok olsun diye uygulanan pastörizasyon aynı zamanda e, sütte bulunan faydalı bakterileri de yok ediyor.
E, bu yüzden yani süt bebekler için de büyükler için de uygun bir gıda değil. Zaten e, ergenliğe yaklaştığı zaman sütü metabolize eden enzim de bizden ortadan kalkıyor. Bazı medeniyetlerde işte süt müsil olarak kullanılıyor. Yani birçok insan sütü içtiği zaman bağırsakları bozulur.
Midesi bozulsun diye.
Evet, yani müsil olarak kullanıyorlar. Şimdi çocuklar sütü alsın mı? Sütü genelde vermemeye çalışıyoruz ama tabii ki çok kullanılıyor süt. Özellikle gece verildiği zaman sabaha karşı olan öksürükler, baş terlemeleri, sık enfeksiyonların sebebi olur. Ve süt demin söylediğim gibi bizim koruyucu, faydalı dost bakterilerimizin sayısını azaltır, çoğaltmaz. Ama günlük pastörize süt, ondan yapılan yoğurt ve yoğurttan yapılan ayran diyelim veya peynir, bunlar süt grubunun iyileri olarak söylenebilir.
Yani ayran ve yoğurt süte göre daha sağlıklıdır diyorsunuz.
Daha sağlıklıdır, evet.
Şimdi gece içilen süt, yani yaptığımız araştırmaya göre gece